Türkiye'nin kaderinin çizileceği kritik anayasa referandumuna artık sadece bir ay var. Bizler de gün içinden kuşağının bu saatinde anketlerin nabzını tutacağız. Konuğumuz Titiz Araştırma Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali İhsan Adıgüzel. Hoş geldiniz Sayın Adıgüzel. Şimdi e, çalışmalar sonucu oranlar ne yönde, nereye doğru evriliyor, kararsızlarda durum ne, evetlerde, hayırlarda durum ne, onu konuşacağız ama kısaca başlamadan bir künyeye ilişkin birkaç bilgi alalım sizden.
Tabii ki. E, teşekkür ediyorum. E, anketimizi yedi on Mart tarihleri arasında ülke genelinde yaptık. otuz il, on sekiz ilçe, on köy merkezinde yaptık. iki bin dokuz yüz elli kişiye sorduk. E, katılımcılarımızın yüzde kırk altısı bayan, yüzde elli dördü bay şeklindeydi. Hı hı. Eğitim durumu ise katılımcılarımızda yüzde otuz ilköğretim düzeyinde, yüzde otuz yedi lise, yüzde yirmi üniversite, yüzde on üçlük dilim ise diğerleri şeklindeydi. iki bin on altı TÜİK verileri kapsamında gerçekleştirdik. Bütçesini Titiz Araştırma olarak biz karşıladık.
Hı hı.
Araştırmamızda hata payı yüzde iki ve eksi, artı eksi, artı eksi şeklindeydi. Künyesi kısaca böyle diyebiliriz yani.
Peki. Şimdi e, acaba neler yansıyor anketler itibariyle, ona geçelim. Şimdi sizin tabii bir e, kararsızların dahil edildiği bir e, sonuç var. Kararsızların dağılımı gerçekleştiğinde sonuçların ne olduğuna ilişkin örneğin yedi on iki Şubat, yedi on Mart, yani Şubat'tan Mart'a aslında bir e, artış eğilimi de görüyoruz evet oylarında. Biraz bahsedelim mi e, Sayın Adıgüzel? Örneğin kararsız oranı yüzde on dört olarak görünüyor yedi on iki Şubat'ta.
Tabii ki.
Kararsızların dağılımı gerçekleştiğinde yüzde elli iki virgül üç, yüzde kırk yedi virgül altı olarak görülüyor. Bu Şubat'ın, ama Mart'ta biraz daha artmış.
Evet, Mart'ta dediğiniz gibi biraz daha bir artış gösterdi.
Hı hı.
Bunda da en önemli etken e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yirmi beş Şubat'ta start veriyor oluşuydu. E, tabii Cumhurbaşkanı sahaya çıktıktan sonra maddeler üzerinde e, vatandaşlara bilgilendirmeyi de daha bir rahat ve kapsamlı bir şekilde yaptı.
Hı hı.
E, bu kararsızların oyunun yüzde dörtlük oranda bir azalması, tabii e, ondan sonraki süreçte Avrupa'da yaşanan hadiseler de önemli bir etken. E, tabii start verildikten sonra özellikle e, belediye başkanlarının sahaya çıkıyor oluşları da bunda önemli bir etken oldu.
Evet.
Özellikle Kocaeli'de e, mesela e, yakından tanıdığımız belediye başkanları var. Gerek Körfez Belediye Başkanı Sayın İsmail Baran olsun, gerek e, Darıca Belediye Başkanı Sayın Şükrü Karabacak olsun, inanılmaz derecede sahada aktif rol aldılar ve maddelerin vatandaşlara anlatılması noktasında e, ev ev kapı kapı bir çalışma içerisine girdiler.
Evet.
Bu kararsızların oyunun evet noktasında çıkmasında biliyorsunuz dokuz yüz elli yedi tane e, ilimiz, ilçemiz var ülke genelinde ve e, dokuz yüz elli yedi ilçenin yaklaşık altı yüz on tanesi AK Partili belediye. Hı hı. Ve bu süreçte de, referandum sürecinde de AK Parti inanılmaz derecede önemli bir rol oynuyor. altı yüz on tane ilçe belediye başkanının AK Partili oluşu, e, dolayısıyla bütün belediye başkanlarının aktif bir şekilde sahada çalışmalarına da zemin hazırladı. E, bizim gözlemlerimiz özellikle belediye e, başkanlıklarının AK Partili yaptığı ilçelerde e, AK Parti'nin oy oranlarının, yani referandum sürecinde evet noktasında görüş beyan edecek e, vatandaşların, seçmenlerin e, belediye başkanlarıyla diyelim e, uyumlu hareket etmelerinden de kaynaklı biraz.
Evet.
E, tabii gerek
Biraz daha sahaya indikçe, mitingler, kampanyalar gerçekleştikçe aslında oranlar buna doğru orantılı olarak da artmaya devam ediyor.
süreç daraldıkça, dediğiniz gibi e, süreç daraldıkça bu e, ivme aşağı doğru kaymaya devam edecek. Zaten e, sosyal medyayı da aktif bir şekilde kullanıyor. Özellikle e, tabii ki tüm siyasi partiler kullanıyor ama bizim gözümüze çarpan AK Parti'nin e, tüm il ve ilçe teşkilatlarıyla, kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla bu e, davayı deyim yerindeyse sahiplendikleri yönünde. E, yani il, ilçe, kadın kolları, gençlik kollarıyla biliyorsunuz AK Parti artık e, belki Türkiye'de örneği olmayan bir yapıya sahip, dünyada örneği olmayan bir yapıya sahip.
Evet.
Dolayısıyla e, bütün teşkilatlarla sahada ve e, sadece teşkilatlarla değil akademisyenlerle de sahada oluşları e, ve maddelerin içeriğini vatandaşlara anlatma noktasında etkin rol alış, alıyor oluşları e, kararsızların evet noktasında görüş beyan etmesinde önemli bir etken olarak e, göz önüne geliyor diyebiliriz yani.
Evet. Şimdi Sayın Adıgüzel, anketler kuşkusuz önemli, çıkan sonuçlar önemli. Çünkü işte evetçiler, hayırcılar, bloklar, bloklar bir anlamda çıkan sonuçlara göre de kampanyalarını şekillendiriyorlar, güncelliyorlar, revize ediyorlar.
Evet.
Dolayısıyla evet diyen neden evet diyor? Sizin de çalışmanız. Hayır diyen niye hayır diyor?
Evet.
E, mitinglerde, sokaklarda nasıl anlatılıyor? Biraz oradan devam edelim.
Şimdi evet diyenler öncelikle Sayın Cumhurbaşkanı'na olan sevgilerini bir kere ifade ediyorlar. Yani e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu noktada e, öncelikle merkezde tutmakta fayda var. Biliyorsunuz evet, evet'e en çok katkıyı e, AK Parti veriyor.
Evet.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin kendi içerisindeki sorunlarından kaynaklı az noktada katkı sağlıyor. Ama AK Parti'ye oy veren seçmenler özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'na olan sevgilerinden ve sadakatlerinden oy verdiklerini beyan ediyorlar. E, aynı şekilde istikrar noktasında o evet diyorum diyenlerin oranı da yüksek. E, milli birliğe katkı sunarız diyenlerin oranı da hakikaten yüksek. İstikrar, milli birlik, Sayın Cumhurbaşkanlığı, bir de belki de en önemlisi doksan dört yıllık süreçte biliyorsunuz altmış beş tane hükümet evet. eskitti. Deyim yerindeyse her yıl bir hükümete şahitlik ettik hep beraber ülke olarak. Bundan müzdarip olan halk artık yani koalisyonlarla yönetilmekten de biraz rahatsız. O noktada da çift başlılığın hani önüne geçilmesi, bürokratik engelleri bir şekilde hızlıca aşma noktasında evet diyenler burada hakikaten önemli bir şekilde gözümüz, gözümüzün önüne geliyor. E, tabii buna ekonomik ve terör nedenlerini de ekleyebiliriz, ilave edebiliriz. Orada da e, hem AK Parti hem e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir evet. desteği söz konusu. E, hayır diyenlerse yani e, tek adamla karşı bir duruş sergiliyor aslında. E, yani Erdoğan sonrası e, acaba nasıl bir tablo oluşur diye bir düşünceye sahip olan bir seçmen kitlesi var. Ve ilginçtir, e, işte ben Atatürkçüyüm diye e, hayır diyorum diyenler var. Oysa bütün siyasi partilerimizde Atatürk'e olan sevgi e, belli oranlarda var. E, yani güçlü meclis, ekonomiyi olumsuz etkiler diye hayır diyenlerin oranı var. E, yani yetkilerin tek elde toplanmasını doğru bol bulmadıkları için hayır diyenler var. Tabii e, maddeler üzerinden ziyade aslında hayır diyenler e, ciddi anlamda e, maddelerin içeriğini bilmediği için kestirme yoldan tek adama karşıyım diye kestirip atabiliyorlar aslında.
Yani öne çıkan bir şey var. Hayırcıların çok uzun zamandır aslında öne sürdükleri iddia.
Hayırcılar, evet, evet, evet.
Biraz da bunun üzerinden götürüyorlar hayırcılar kampanyalarını herhalde. Bunun ötesinde bir şey görmüyoruz.
Ma- maddelerden ziyade dediğiniz gibi yani maddelerin içeriğini zaten on yedi yirmi iki Şubat tarihleri arasında da bir anket çalışmamız oldu.
Evet, evet.
Orada e, seçmenlerin yüzde ellisi, Cumhuriyet Halk Partisi seçmenlerin özellikle yüzde ellisi henüz kaç madde oylandığını ve maddelerin içeriklerini bile bilmi- bilmiyorlardı yani. Bu hakikaten önemli bir şey yani.
Seçmen yine iyi. Sayın Adıgüzel, Sayın Kılıçdaroğlu da e, o açıklamasıyla aslında acaba ve epey tartışıldı şimdi onu da.
O da bilmiyor. Evet, ona da geçtiğiniz doğru. Hakikaten yani e, ülkemiz adına da bu tür bir genel başkanlığı düzeyindeki bir e, parti liderinin böyle talihsiz açıklamalar yapması hakikaten e, hem toplumumuzu rahatsız ediyor. Yani hem de muhtemeldir ki Cumhuriyet Halk Partisi seçmenler de ya bizim nasıl bir liderimiz var diye üzülüyorlardır yani.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Adıgüzel.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz sizlere de çalışmalarınızda. Konuğumuz Titiz Araştırma Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali İhsan Adıgüzel'di.